Bir tane 6 6 eder.
İki tane 6 12 eder.
Üç tane 6 18 eder. Dört tane 6 24 eder.
5 tane 6 30 eder. 6 tane 6 36 eder. 7 tane 6 42 eder. 8 tane 6 48 eder. 9 kere 6 54 eder. 10 tane 6 60 eder. 11 tane 6 66 yapar. 12 tane 6 72 eder. 13 tane 6 78 eder. 14 tane 6 84 eder.
15 tane 6 90 eder. 16 tane 6 96 eder. 17 tane 6 102 yapar.
6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54, 60, 66, 72, 78, 84, 90, 96, 102.
Evet.